Sosyal medya platformları arasında yer alan TikTok ile ilgili araştırmalar arttı. TikTok'a erişim sağlayamayan kullanıcılar, "TikTok neden açılmıyor? Bugün TikTok çöktü mü?" soruları için arayışa geçti. İşte TikTok son güncel durum haberimizde. TikTok, kullanıcıların kısa videolar oluşturup paylaşabildiği popüler bir sosyal medya platformudur. Sosyal medya uygulamalarında zaman zaman erişim problemi yaşanabiliyor. Bugün ise konuyla ilgili gündeme gelen platform TikTok oldu. TikTok neden açılmıyor, çöktü mü? TikTok uygulamasında son 24 saat içinde erişim problemi yaşayan kullanıcılar oldu. Son duruma göre ise TikTok'a girişte bir problem yaşanmadığı görüldü. TikTok, özellikle gençler arasında popülerdir ve içeriklerin viral olma potansiyeli yüksektir. Yaratıcı videoların paylaşıldığı bu platform, danslar, komik skeçler, yaşam tarzı videoları, eğitim içerikleri ve daha fazlasını içerir. TikTok, algoritması sayesinde kişiselleştirilmiş video önerileri sunar, bu da kullanıcıların ilgi alanlarına göre içerik keşfetmelerini sağlar. TikTok ayrıca, reklam verenler için büyük bir fırsat sunar. TikTok'ta marka bilinirliği oluşturmak, hedef kitleye doğrudan ulaşmak ve yaratıcı kampanyalar oluşturmak mümkündür. TikTok'un güçlü analiz araçları, reklam verenlere etkili stratejiler geliştirme konusunda yardımcı olur.